I trust you. I hear the watch is having trouble.
İksirleri sanırım birbirleriyle değiştirebiliyoruz. İki kadehe de iksirleyebiliyoruz. Zehirleyebiliyoruz. İki kadehi de zehirleyebiliyoruz. Ya da kadehleri yere düşür.
The side streets.
A bunch of children playing games, that's
Bekle, boş şişe. Boş şişe. Tamam, bu boş.
Oh, good. And your niece, Calista.
İksir. İksiri al. İksir şurada bir tane daha vardı.
Very concerned.
She'll be fine. My men are searching the district by district.
Evet. Dur, en önemlisi. En önemlisi. En önemlisi.
Calista's a resourceful one.
Gece muhtemelen bu kas saklanacak bir yer bulmuştur. Sen Calista'yı merak etme.
Overseer's here anyway. I'll come straight to you.
Şurada bir tane ürün var.
Time for drinks. I hope
Bekle, buradaki alacağım ürünlerle ben şey yapabilir miyim? Çevikliği bir arttırabiliyorum. Şimdiden. Aa, geçtik. Kıpırtı yüksekliği artar, düşerken alınan hasar azalır.
it's busy.
Ve double jump geldi. Güzel. Adamlarımız bunlar mı? Hayır, burada değiller. Oradalar.
Servants must have been in here. Let me see. It seems I have the wrong one. Not that one. No.
Şu kapının üzerinde şu şeyden yok. Açık değil.
Here we are. Now if you'll join me.
Bekle.
Men will come get you when we're finished. Keep each other entertained.
I don't understand how this got so unpleasant.
Daha tepede.
Oh, I agree, I agree. A whore dies and suddenly this. Will you have wine? It's a Tyvian red.
Thank you.
What on... Who's been in here? I owe you an apology, Captain. This is hardly the hospitality I planned for you. Well, time to do this the hard way.
What was that, Campbell?
Never mind. It's a stroke of luck for you, Captain.
Lan.
I'm forced to break out the real vintage. Leave the men here. But we'll have to share with all of them.
Very well, Campbell. As long as we get this little dispute settled.
Ulan bir fall assassin yapasım geliyor ama. Tamam. Bu zıplamayla sesimi duymuyorlar. Şşş. Sağ tarafta şu ikisi görebilirdi. Sol taraftan birisi bakabilirdi. Yavaşça koy. Tamam. O çok zor. Bekle. Drop assassin, drop assassin, drop assassin. Abi <laughs> şu an yüzbaşının üzerine de atlayabilirim. Hop.
Gelme buraya. Yok, vuramam. Şuraya girdiler. Tam burası aslında mükemmel yer. Hadi. Hayır. İkinizi de aldım. Bekle. Bekle, bunu daha güzel yapmanın bir yolu var mı? Oyun kasmaya başladı. Bunu ilk kez görüşünüz mü yüzbaşı, yoksa daha önce gördünüz mü? Pek fazla tepki vermiyor. Köpek kulübü. Campbell'in gizli odası.
Ah, you see this painting? Believed to be early Sokolov. Something primal in there. The way the brushwork slashes across the canvas.
If you say so, Campbell. I can't say I have an eye for this sort of thing. Give me a good battle scene anytime and I'm happy.
Aa. Aa.
You have my thanks, though by all rights I should probably arrest you. You seem familiar, even with that mask on. No matter. This once I'll just go my own way, you yours.
Oh, son saniye öldürmekten kurtardık adamı. Tamam. Evet. Evet. Bekle. Şuradakiler var. White Cliff ayini.
Bu şey Davud'un adamların maskesinden biri gibi. Uyku oku. Kızlarım, Campbell. Ben önce işler nasıl gidiyordu? Yürüyordu emin değilim ama bundan böyle kızlarımdan biri size şantaj yapmaya kalkarsa onu anında kovun. Kendi başınıza iş yapmayın. Son birkaç ayda 3 kızın yerine yenisini bulmak zorunda kaldım. Şehrin her deliğini veba sarmışken şimdi ne kadar zor bir mesele olduğunu hayal bile edemiyorsundur Madame Prudence.
Curse those fools in Coldridge for letting Corvo get away. Who knows what the man could do now? Hiram, or the Lord Regent, as he asks us to call him now, seems to have faith in all the Sokolov's security devices he's put up all over the city, but I'm not so sure.
Heh, en kolay geçmesi onlar zaten.
At least the girl has been moved to a safe place. Visiting her twice a week has given me ample opportunity to inspect the facilities, as they say. So there's an upside, at least.
Hedef kurtarıldı Curnow. Tamam. Aa, boğazım acıyor. <clears throat> Yüzbaşı Cornov'u bağışla. Yüzbaşı Cornov'a komplo kurulduğunu ve hayatta olduğunu Calista'ya söyle. Tamam, bunu dönüşte sanırım yapacağız. Bekle. Şimdi Yüce Denetmen elimizde. Sorgu odasının sandalyesi.
A being that haunts creation first.
Bekle. Yukarı çıkması biraz daha zor olabilir. İnmesi kolay ama çıkması zor oluyor.
And so,
Zamanlama. Oh, hayır, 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 hayır. Tam yerinde durdu ha. Tam, tam yerinde. Tam yerinde. Yine de yapacağım lan. Hadi. Aha. Hadi lan. Hadi lan. Bakma lan arkana. Bakma lan arkana. Bakma. Bakmadı. Oo. Şurada birisi var sandım. Salak. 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 Haha, kör. Kör. Benim bir yeri tamamen tıklamadığım süreceki halinden daha kör. Bu sanırım bir yerde bir ceset görmüş. Ceset değil. Ben ceset. O bedeni orada bırakmasaydım daha iyi olabilirdi sanırım. Bekle, hatta ben onu oradan alsam mı? Yok ya, gerek yok.
Ama bu arkadaşlar biraz uyanmış gibi. Ve canları sıkkın. Evet, canları biraz sıkkın. Burada bir kitap gördüm tepede. Al onu abi. Okuyalım. Dördüncü kınama. Hı? Parkur. Parkur. Şu kapıları kapataydım sanırım daha iyi bir şey olurdu. Bekle, bekle. Önce kapıları kapat. Özellikle Davud'un yardımcısından öğrendiğim şey buydu. İşimizi kimse rahatsız etmesin değil mi? Damga. Alnının ortasına. Yok, yüzüne değil, alnına. Neyse, yeterince iyi sanırım. Bir tane daha basabiliriz ama. Peki, etkisizleştirelim. Yok, öldürüldüğe çevirebiliyoruz. Pekala. Etkisizleştirelim. No, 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 no.
Fooled Corvo killed.
Bekle. Etrafta rün yok. Şimdi nereye? Kayıkçı Samuel'e gidiş.
We got a prowler up.
Şşt, şşt, şşt. Şu taraftan. I am Batman.
Quiet night.
Şunun kafasında durabilir miyim? Kesinlikle durabilirim.
I hear guards can't even walk the
I am the night. I am the dark. I am Batman.
The Watch doesn't care about a few kids.
Tamam.
Maybe the overseer should. We have
Bir sene görünüyor muyum? Görünüyor muyum?
every.
Görünüyor muyum? Ses duyar gibi oldum. Görünüyormuşum gibi ses duyar gibi oldum. Tamam. Görünmüyor. Kayıt. Acaba şuraya mı gitmeye çalışıyorum? Yok, burası mükemmeldi yani. Burası mükemmeldi. Hızlı. Bir tık daha hızlı. Biraz daha hızlı. Sorun yok. Birazdan tek bir iksirle yenilir. Abi şuralarda lootlar var mı? Bu adamların üzerinde lootlar var mı? Var. Bence var. Bence var. Bence her yer dolu.
Should we gather for whiskey and cigars tonight?
Bak yaklaştım ve şurada bile var.
Indeed, I believe so.
Armut lan o. Bir de çöpün içinde. Boş ver. Bu kadar değil.
Aa, lan. Tamamdır. Bir de bu oyunda da kapıların kilitli olduğunu ve onları açmamız gerektiğini düşünsenize bir. Tıpkı Hitman'da olduğu gibi. Abi ne işkence olurdu. Yakalanmaktan var ya.
She's my sister. She's not a witch. I know her. Out of the way. You expect preferential treatment just because you are her brother? She will burn. All witches must burn.
Bertold, don't let them take me! I swear I've done nothing wrong!
Silence your lying tongue, foul witch. Guard! Die, idiot!
Sana az önce iki size var ya, sizin için.
You appeared as if from nowhere. We would both be dead if not for you.
Arka bahçenin kapını.
We are forever in your debt. I cannot thank you enough.
I must get my sister to safety, but first I may know of a way to thank you.
Biraz para verebilirsiniz.
There's a safe in the bunkhouse. The combination is 203. Take what you want, and good luck.
Teşekkür ederim. Direkt nakit daha iyi olabilirdi. O taraftan gitmeyin bence çünkü orada da guardlar var. Neyse. Neyse. Az önceki uyku okunu biraz geciktim diye harcadım. Ama o kadar da kötü olmuyor. Fareler çok mu? Hayır. Bunlar bana saldırmaya da başlayabiliyorlar. Şu mana çok hızlı bitiyor benim için ya. Ya da yavaş doluyor. Arka bahçenin kapı anahtarı. Bunu zaten aldık. Toplanmaya başlamış gibiler. Pekala. Aa, köpekler.